Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Muhyiddin Arabi Duası 2. Bölüm. Ey eşi benzeri olmayan, aziz olan, ey aşk kaynağı, sevilen, gerçek ve tek mutlak varlık olan Vedud Allah'ım. Yuhibbunehum kehubbillah vellezine amenu eşeddu hubben lillah ayetinin sırrıyla, lütfuyla, ülfetiyle, yakınlığıyla bana karşı kullarının kalplerine sevgi, sadakat, meveddet eyle ki böylece bu kullarının gönülleri itaat etsinler ve boyun eğsinler ya Rabbi. Ey apaçık ortada algılanabilen, zahir olan, ey gizli, ortada olmayan, algılanamayan, batın olan Rabbim, lütfen yuhibbunehum ve yuhibbunehu ezilleten alel mu'minine e'izzeten alel kafirine yücahidune fi sebilillah ayetinin sırlarının ve nurunun verdiği gücü benim üstüme de gönder. Bana da ikram ve ihsan eyle. Bu kulların gibi sevilmeyi, sevmeyi, müminlere karşı yufka yürekli olmayı, gerçeği örtenlere karşı da senin yolunda cihat ehli olmayı lütfen nasip eyle ya Rabbi. Ey varlığına bir şeyin girmesi çıkması imkansız, ihtiyaçtan beri samet olan, ey açığa çıkaran, idrak ettiren, kendisiyle irşad olunan, nur olan, sermedi olan Allah'ım. Fe in haccuke fekul eslemtu vecihiye lillah ayetinin sırrıyla vechimi, yüzümü işrak, ünsiyet ve cemalinin nurlarıyla lütfen aydınlat ya Rabbi. Ya bedi'as semavati vel ardı, ya zel celali vel ikram. Ey tek, varlığında benzeri olmayan, şeyleri icat eden, göklerin ve yerin nuru, cemali, ey celal ve mutlak hüküm ve ikram sahibi Allah.
Vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hazreti Musa'nın duası. Ayetinin sırrıyla, manasıyla Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dilini çözdüğün gibi lütfen bana da üstünlüğümü, belagatimi ve fasihliğimi ikram eyle ya Rabbi. Allah'ım, sümme telinu culuduhum ve kulubuhum li zikrillah ayetinin sırrıyla yüzü suyu hürmetine lütfen senden korkan, derileri ürperen ve sonra derileri ve yürekleri Allah'ın zikri için yumuşayanlardan nasip ettiğin gibi bana da rahmetinle, inceliğinle lütfen acı ya Rabbi. Ey hükmünü zorunlu olarak ister istemez kabul ettiren cebbar olan, ey dilediği her şeyi ortadan kaldıran kahhar olan Allah'ım. Ve men nasru illa min indillahi ayetinin sırrıyla lütfen beni heybetinin kılıcıyla, gücüyle, şiddetiyle, dayanıklığıyla düşmanlarının zorbalığına ve gücüne karşı bana heybetini ve yüceliğini zırh gibi giydir ya Rabbi. Ey açan, yayan, genişlik veren, basit olan, ey sürekli aşama feth kapıları açan, tüm kapanıklıkları geçiren, fettah olan Allah'ım, lütfen Rabbi şrahli ve yessirli emri ayetinin sırrıyla bana da bu ayetin verdiği meselesi bilinç aydınlığını kolaylaştır ve sevinci lütfen daim ikram eyle ya Rabbi. Kolaylık verici, hoş tutucu Rabbim, lütfen Elem neşrah leke sadrak ayetinin sırrıyla, bereketiyle benim de lütfen kalbime, bilincime genişlik, açıklık, aydınlık, nur ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yevmeizin yefrahul mu'minune binasrillah ayetinin sırrıyla, müjdeleriyle sevindirdiğin, yardım ettiğin ve galip getirerek feraha kavuşturduğun mümin kulların gibi lütfen bizi de müjdele, sevindir, galip eyle, feraha çıkar. Ey lütuf sahibi! Birimin özünde ve yapısında yer alır biçimde mevcut, latif olan, ey son derece merhametli, rauf olan Rabbim, ve tetmainnu kulubuhum bi zikrillah ayetinin sırrıyla kalpleri seni zikretmekle huzurlu olan, iman nasip ettiğin kulların gibi benim kalbime de lütfen iman, huzur ve sükunet ikram eyle.
Ey sabırla rızası olmayan şeylerin neticesini bekleyen sabır olan, ey ikram ettiklerinin değerini bilene, şükredene fazlasıyla karşılık veren şekur olan Allah'ım! Kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesiraten biiznillah ayetinin sırrıyla ve izninle sabırlı olan sabitliğinin, sadakatinin güçleri gibi bize de aynı gücü lütfeyle, ikram eyle ya Rabbi. Ey koruyan, muhafaza eden, ayakta tutan, hıfz eyleyen, hafiz olan, ey vekil tutanların işini en mükemmel biçimde sonuçlandıran vekil olan Allah'ım! Lehu muakibatun min beyni yedeyhi ve min halfihi yahfazunehu min emrillah ayetinin sırrıyla, şahitleriyle, tanıklarıyla, askerleriyle lütfen beni de önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan, üstümden ve altımdan her yönden koru Allah'ım. Koruyucum ve vekilim olan Allah'ım. Bütün dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.